İyi ki geldiniz. Bu soğuk günde ben Çiğder'e çok teşekkür ediyorum. Özellikle başkanıma, ekibine. Sağ olsunlar, çok teşekkür ediyorum. Katılan derneklere, S T K'lara, Doğu Güneydoğulu derneklere, il derneğine, ilçe derneğine, köy derneğine çok teşekkür ediyorum. Sayın Vekilime, Sayın Kaymakamıma, S T K başkanları, muhtarlarıma, gazetecilere çok teşekkür ediyorum. Allah işimizi gücümüzü rast getirsin. Allah birliğimizi, dirliğimizi, irliğimizi daim eylesin diyorum. Sizlere saygılar, sevgiler sunuyorum. İyi ki Bahçelievler var diyorum. Sizleri çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Kıymetli Belediye Başkanımız Sayın Doktor Hakan Bahadır'a bu güzel konuşmalarından dolayı çok çok teşekkür ediyoruz. Ben bir hediye takdiminde bulunacak kıymetli Çiğder Dernek Başkanımız Sayın Mehmet Demirhan'ı da buraya davet ediyorum efendim. Buyurun Sayın Başkan.
Ben Sayın Vekilimi de almak istiyorum. Sayın Kaymakamım müsaadelerinizle lütfen beraber hediyeleri alalım. Bizi mahcup ettiniz. Aslında çiğ köfte hediye ettiniz. Sağ olun, eksik olmayın bize, sevgili komşularımıza. Evet. Tabii ki. Filistin tabii bizim canımız, ciğerimiz. Nasıl Ayasofya'yı açtıysak, nasıl Suriye'de, Şam'da Emevi Caddesi Camisi'ni rahatlıkla namaz kılınıyorsa, inşallah Mescid-i Aksa'da da namaz kılınıyor ama rahatça namaz kılacağımız günler diyorum. Şöyle hediyelerimizi alalım, sonra bir şey yapalım. Evet, bu vav işaretimiz, Filistin'imizin simgesi.
Şimdi de sende sıra. Biz Teknofest'te büyüdük, göklere yürüdük, heyecanı gördük en zirvesini de. Şimdi sıra sende, hayal et birlikte, geliyor işte anlamsız Türkiye. Biz Teknofest'te büyüdük, göklere yürüdük, heyecanı gördük en zirvesini de. Şimdi sıra sende, hayal et birlikte, geliyor işte anlamsız Türkiye.
Evet. Çok teşekkür ediyorum. Doğu Güneydoğu, tüm Türkiye burada mı arkadaşlar? İyi ki varsınız. Hoş geldiniz. Şeref verdiniz. Afiyet olsun. Birazdan da sanatçımız gelecek. Kendisine de şimdiden teşekkür ediyoruz. Yine ona da hediyemiz olacak tabii ki. Ben de tabii ki Çiğder Başkanımıza şunu tutarsan çok teşekkür ediyorum. Çiğder Başkanımıza katkılarından dolayı küçük bir hediyemiz var, çiçeğimiz ve Bahçelievlerimizin simgesi Çavuşpaşa Kasrımı size hediye edeyim. Şöyle hep beraber şöyle alalım.
Kıymetli misafirlerimize çok teşekkür ediyorum. Kıymetli kaymakamımızı göndermiyorum efendim. Göndermiyorum. Kıymetli kaymakamımızı da göndermiyorum. Şöyle alkışlarla efendim buraya davet edeceğim. Konuşmalarını yapmak üzere Bahçelievler Kaymakamımız Sayın Doktor Mehmet Boztepe'ye mikrofonu arz ediyorum. Buyurun Sayın Bakanım, Kaymakamım.
Sayın Vekilim, çok kıymetli belediye başkanım, siyasi partilerimizin çok kıymetli temsilcileri, sivil toplum kuruluşlarımızın çok kıymetli temsilcileri, çok değerli muhtarlarımız ve Türkiye'nin her bölgesinden bugün burada bulunan çok değerli Bahçelievlerli hemşerilerimiz. Ben de belediyemizin artık gelenekselleştirmeye başlamış olduğu tüm bölgelerimize hitaben gerçekleştirdiği ama bugün de Doğu ve Güneydoğu Anadolu Çiğ Köfte Festivali vesilesiyle bugün burada bulunan siz değerli tüm konukları hem şahsım hem de kaymakamlığım adına en derin sevgi ve saygıyla selamlayarak hoş geldiniz demek istiyorum. Doğu ve Güneydoğu memleket etkinlikleri yapılacak olsa bunu tek bir isimle nasıl festivalleştirirsiniz derseydi herhalde aklıma ilk gelecek olan çiğ köfte olurdu. Bu çerçevede başkanımızın bu anlamdaki isimlendirmesi çok kıymetli. Çok uzatmak istemiyorum çünkü söyleyeceğimiz sözlerin birçoğunu dernek başkanımız biraz önce mevzu bahis çiğ köftesi gerisi teferruattır, çok uzatmayın der gibi bize hitap etti. Ben bu çerçevede burada bulunan, biraz önce başkanım belirtti, elli ton çiğ köfteden bahsetti. Bu çok ciddi bir dayanışma örneği. Bu çerçevede Çiğder Başkanımızın nezdinde burada katkı sunan tüm derneklerimize ve tüm şirketlerimize de Bahçelievlerli hemşehrilerimiz adına öncelikle teşekkür ediyorum.
Ama buradan Sayın Başkanıma da söylemek istiyorum. Böyle her etkinlikte elli ton çiğ köfte, elli ton hamsi dağıtmaya başlarsak bir sonraki etkinlikte kıymetli başkanım kebap festivalini istemek durumunda kalacağız gibi duruyor. Sayın Vekilim, meslekte otuzuncu yılıma yaklaştım. Bu memleketin doğusuyla batısıyla, Alevi nüfusuyla, Sünni nüfusuyla, Kürdüyle, Türküyle, Lazıyla her türlü etnik ve mezhepsel çoğunluğun olduğu bölgelerinde çalışma şerefine nail oldum. Şunu gördüm ki bu memleket bin yıllık Anadolu kadim kültürüyle birlikteliğini hiçbir gücün ve hiçbir kötü niyetin bozamayacağı timsali yakalamış durumda.
Kıymetli Bahçelievler Kaymakamımız Sayın Doktor Mehmet Boztepe'ye bu güzel konuşmalarından dolayı çok çok teşekkür ediyoruz.